Önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir? Kök iki artı kök sekiz kök ona eşit olabilir mi arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Bunun önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Kök sekiz eksi kök iki kök altı olabilir mi arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Köklü işle, işlem, ifadelerde işlemlerin nasıl olduğunu biliyoruz değil mi? O halde bunun doğruluk değeri de sıfırdır. Mesela iki kök artı artı üç kök dört eşittir altı kök dörttür. Kök dört artı kök dört eşittir iki kök dörttür. Kök dört artı kök dört eşittir kök sekiz değildir. Kök sekiz çarpı kök on iki kök iki ne yapar? Kök on altı yapar. Bunların çarpımı da dördü verir. O zaman bunun doğruluk değeri birdir. O zaman P'nin doğruluk değeri sıfır, Q'nun doğruluk değeri sıfır, R'nin doğruluk değeri bir. Hangisinin doğruluk değeri birdir? Hemen Adana'dan başlayalım. P neydi? sıfırdı. sıfır ve R ve Q bu nedir arkadaşlar? Zaten sıfır çıktığı an V bir olamaz. Gitti. Buna bakalım. R'nin cevabı bir. Tamam. İçine, içine bakalım. E, P ve Q'nun cevabı sıfır. E, sıfır olduğu an V için gitmiştir. İse demiş. Neydi? bir ise sıfır sıfırdı. E, bir burası ise bakalım. P ve Q. P ve Q nedir arkadaşlar? P ve Q nedir? sıfır. E, bir ise sıfır nedir? sıfır. P veya P nedir arkadaşlar? sıfır. bir ise sıfır nedir? Yani R ise Q. Bu da gitti. Buna bakalım. P sıfır. E sıfır isenin cevabı zaten direkt olarak birdir. Niye? Sadece bir ise sıfırın cevabı sıfırdı.